Arkadaşlar merhabalar. Serbest Muhasebeci Mali Müşavirlik sınavında, yeterlilik sınavında vergi dersiyle alakalı gelir vergisi kanunda serbest meslek kazancı ile ilgili arkadaşlar uygulama sorusu çözeceğiz. Serbest muhasebeci mali müşavirlik faaliyetinden dolayı serbest meslek erbabı mükellefi olan mükellef F'nin iki bin yirmi üç takvim yılında bir milyon yedi yüz bin lira gayri safi hasılatı, üç yüz otuz bin lirada indirecek gideri bulunmaktadır. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Safi kazancı bulmamız lazım. bir milyon yedi yüz bin liradan üç yüz bin lira arkadaşlar üç yüz otuz bin lira indirecek gideri düşersek üç yüz bir milyon üç yüz yetmiş bin lira ne olur? Otomatikmen e, bizim kazancımız olmuş olur. Ödevli bakmakla yükümlü olduğu çocuğu için birinci dereceden engellilik indiriminden yararlanmaktadır. Arkadaşlar serbest meslek erbabı ne yapabilir? Engellilik indiriminden yararlanabilir. Kendisi için de yararlanabilir. Eşi ve çocuğu için de nedir? Engelli ise ondan da yararlanma şansı vardır. Arkadaşlar engellilik indirimi için e, aylık rakam arkadaşlar vermişler bize dört milyon dört yüz lira. Bunu arkadaşlar yalnız biz bu gelir vergisi beyannamesi nasıl düzenliyoruz? Yıllık düzenliyoruz. Buradaki e, engellilik indirimi arkadaşlar aylıktır. Bunu ne yapacağız? Yıllığa dönüştürüp arkadaşlar kazancımızla ne yapacağız? Düşeceğiz. Engelli indirim dört milyon dört yüz çarpı on iki dedik. Çünkü gelir vergisi beyannamesi yıllık düzenliyoruz. O yüzden on iki ile arkadaşlar çarptık. Mükellef yıl içinde doksan bin lira Bağkur primi ödemiştir. Bağkur primini bizim arkadaşlar indirecek giderlerde kanun koyucu yazmamış. İndirecek giderlerde yok. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bağkur'u defterde değil arkadaşlar beyanname üzerinde düşüyoruz. Bağkur arkadaşlar doksan bin lira ne yaptık? Düşersek bizim matrahımız bir milyon iki yüz yirmi yedi iki yüz kalmış olur. Bu matrah arkadaşlar birinci dilim olmaz, ikinci dilim olmaz, üçüncü dilim olmaz. Dördüncü dilime giriyoruz arkadaşlar. Dördüncü dilim diyor ki üç yüz yetmiş bine kadar kazanç için diyor. Ben seksen beş bin dokuz yüz diyor vergi olduğunu hesapladım. seksen beş bin dokuz yüz vergi aldık. Fazlasını diyor sen hesapla. Fazlası demek üç yüz yetmiş bin lira kazanç ile bir milyon iki yüz yirmi yedi iki yüz arasında farkı bulacağız. Farkı bulacağız. Dördüncü dilime ait olduğumuz için yüzde otuz beş ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. Çarparsak üç yüz seksen beş bin dokuz yüz yirmi ne olmuş olur? Vergi hesaplamış oluruz arkadaşlar. Burada dersimiz sona ermiştir. Sınavınızda başarılar dileriz arkadaşlar.